Gelmiyor. Yüzleri sararıyor, onların şey olur yani ne bileyim iltihap alıyor falan. Resulullah onlara diyor ki gidin falan yerde sadaka develeri, develeri var. Onların süt ve hacet çişini için. İyileşirsiniz. Onlar da gidiyorlar, hakikaten süt de içiyorlar, bevli de içiyorlar, iyileşiyorlar. Hadise uzundur, sonradan onlar da kullan, çobanlarını öldürürler, bütün develeri götürürler. O ayrı bir hadise. Bir televizyon kanalında gördüm ki Ebu Bekir Sefil'le muhaddistir, hadisçidir ya. Bir komünistin teki yanına aynı böyle çok haşa şişeye bırakmış, bir de hurma, ucuz bırakmış. Ebu Bekir Sefil'den soruyor, diyor ki bu yani develerin sütüyle efendim çişini içmek hadis midir? Evet, hadistir. Diyor sahih midir? Evet. Orada yani ben kendim de izledim hakikaten. Mat kaldım. Muhaddis. Adı muhaddistir, hadisçidir. Nasıl buna karşı? Evet, hadistir ve sahih hadistir. Kabul edemem. Şimdi sahih hadistir dediğim vakit yani Allah'tan gelen bir vahiy. Değil, tamam hadistir ama hangi çeşit hadistir? Bunu bilmen lazım. Bir edeptir. Burada zaten doktorlarımız da var. Belki onlar da tasdik ederler. Yani bütün temiz şeyler illa şeydir, ilaçtır öyle değil. Doktorlarımız bize diyorlar penisilin maddesi pistir. Ama insana şeydir. Bakteriler mesela bazı mikropları öldürür değil mi? O zaman Resulullah'ın sünneti onların o hastalığına karşı devenin sütüyle devenin çişini oradaki mikrop